Efendim Eskişehir Haber Ötesi'nden herkese hayırlı günler diliyoruz. Bugün nerede miyiz? Seyitgazi'deyiz efendim. AK Parti Seyitgazi Belediye Başkan aday adayı Sayın Erhan Erden'le birlikte sohbet gerçekleştireceğiz. Şimdi sohbetimize geçelim mi? Efendim hava soğuk, gündem sıcak, mevzular derin derken Battalgazi Türbesi'nde ocak başında sıcacık bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sayın Erden merhabalar.
Merhabalar Asalet Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Efendim siz önce çiftçisiniz, sonra muhtarsınız, sonra Muhtarlar Birliği Başkanısınız.
Evet.
Haricinde bir de Ziraat Odası Başkanlığınız var.
Evet.
Ee, ama bizim basından edindiğimiz bilgiler, e, bilmediklerimizi siz anlatır mısınız?
Evet, e, bu saydı, saymış olduğunuz görevler dışında e, bir sulama kooperatifi, bir de tarımsal kalkınma e, kooperatifi başkanlığı yapmaktayım.
Hı hı.
E, ilimizde de bütün ilçe ziraat odalarımız e, adına e, Eskişehir Valiliği Mera Komisyon üyesi olarak görev yapmaktayım.
Hı hı. iki bin on sekizden itibaren de Ziraat Odası'nda çok güzel çalışmalarınız var.
Evet.
Bunlardan bahsetmek ister misiniz?
E, tabii ki e, isterseniz öncelikle biraz kendimden de e, bahsedeyim. E, ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, Seyitgazi Beykışla Mahallesi e, doğumluyum. E, ilk öğretimi e, Beykışla Mahallesi'nde, ortaokulu Seyitgazi'de e, okudum. E, akabinde de liseyi e, askeri lisede, Çankırı Astsubay Hazırlama Okulu'nda bitirdim. E, bin dokuz yüz doksan yedi yılı itibariyle de e, ülkemizin çeşitli illerinde e, görev yaptım. E, mecburi hizmet süremi tamamladıktan sonra iki bin on dört yılında da kendi isteğimle e, ayrılarak baba yurdumuza e, döndük ve iki bin on dört yılında Seyitgazi Beykışla Mahallesi muhtarlığıyla tekrar Seyitgazi serüvenimiz başlamış oldu.
Evet. Başkanım aslında bulunduğunuz pozisyonlar hep hizmet zemini.
Evet.
Belediyecilik de e, siyaset üstü aynı zamanda ama hizmetin dahası ve dehası.
Evet.
E, siz AK Parti Seyitgazi Belediye Başkan aday adayısınız.
Evet.
Sizi bu fikre sürükleyen neydi?
Evet. Öncelikle e, ben insanlara hizmet etmeyi e, seviyorum.
Hı hı.
Belki e, çocukluğumuzda demin saymış olduğumuz bu görevlerin birçoğunu rahmetlik babam da yapıyordu.
Hı.
Çocukken onu dinlediğimizden, e, hep insanlara yardımcı olmasından herhalde e, bizde de e, o şekilde e, bir yerleşim olmuş. E, insanlara ve doğup büyüdüğümüz topraklara hizmet etmek benim için çok önemli. E, zaten iki bin on dokuz yılı itibariyle de Ziraat Odası'na e, yani aday olma sebeplerimden bir tanesi buydu. E, ilçemizde görmüş olduğumuz eksiklikleri, burası biliyorsunuz e, hayvancılıkla uğraşan, tarımla uğraşan e, bir memleket.
Evet.
Bu insanların sahada yaşamış olduğu zorlukları kendim de e, tarımla uğraştığım için e, bunlara nasıl çözümler üretebiliriz düşüncesiyle e, yola çıktık. E, deminki sormuş olduğunuz soru da yarım kalmıştı aslında orada. E, Ziraat Odası'nda iki bin on dokuzdan bugüne kadar biz neler yaptık?
Bizim e, ziraat odamızda çiftçilerin akaryakıt ihtiyacı dışında bütün ihtiyaçlarını temin edebiliyoruz. Tabi burada temin etmek dışında piyasa şartlarında altında temin ederek piyasada aslında çiftçinin menfaati yönünde e, bir oluşum olmasına e, vesile oluyoruz. E, Ziraat Odası'nda e, ilaç, tohum, gübre e, bayilikleri dışında, malzeme, ekipman bayilikleri dışında bir de ilçemizde büyük eksiklik olarak görmüş olduğumuz, tabi bizim açtığımız o dönemde zincir marketler de yoktu tam o pandemi süreçlerinde.
Hı hı.
Bir de e, odamıza gıda market kazandırdık. E, bu gıda markette de e, önceliğimiz çiftçi kuruluşları, tarım kredi kooperatifleri gibi, Toprak Mahsulleri Ofisi gibi, Türk Şeker gibi e, bunların üretmiş olduğu ürünleri uygun fiyatlarla e, bizim de üreticilerimize e, temin etmekti. E, çok talep gördü. E, çiftçilerimiz bu hizmetlerden çok memnun kaldı.
Hı.
E, bunların akabinde de bizim gene büyük bir çiftli, çiftçi kitlemizin olduğu Kırka mahallemiz var.
Hı hı.
E, oraya da e, bu şube açtık. Yani e, hizmeti bir nevi orada yaşayan üreticilerimizin de ayağını e, götürmek istedik. Ben her zaman e, şöyle bir e, prensip edindim kendime. Hizmeti almak için hizmet ettiğimiz kurumu temsil eden insanların e, bizi beklememeleri, sürekli bize ulaşmamaları, biz hizmeti onlara ulaştırmamız daha öncelikli diye e, düşünüyorum.
Hı.
E, zaten böyle olduğunda da e, insanlarımız, vatandaşlarımız teveccüh ediyor, teveccüh gösteriyor e, ve bizi de bugüne kadar birçok göreve e, layık gördüler. Aslında e, ben belediye başkanlığını üreticilerimizin, Seyitgazili hemşerilerimizin bugüne kadar bize tevdi etmiş oldukları görevlerin bir karşılığı, bir vefa olarak hizmetlerimizi daha da genişleterek belediyede taçlandırmak niyetindeyiz.
İnşallah. Ziraat Odası'nın çok güzel hizmetleri olmuş ama biraz önce ne dediniz? Yapılamayanları da görerek hareket ettim.
Evet, evet.
Peki mesela son beş yılda sizce e, belediyenin başaramadığı neler var mesela?
Tabii ben öncelikle şunu diyorum, biz e, Allah nasip ederse gelirsek hem belediyenin başaramadığı ve öncelik vereceğim Seyitgazili vatandaşlarımızla belediyeyi barıştıracağız.
Hı hı. Şu anda küsler mi?
E, bele, belediye ile vatandaşlarımız arasında e, biraz mesafenin açık olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ulaşılabilir bir e, belediye başkanlığı. E, gene dediğim gibi yani insanların hizmet alabilmek için kapısında beklediği veya e, iletişim kurmakta e, zorlandıklarını görüyorum. Biz e, kapılar herkese açık olacak. elli bir mahallemizin tamamıyla e, hiç kimseyi ötelemeden hizmeti bir takım e, kriterlere sığındırarak değil, dengeli ve adaletli bir şekilde bütün mahallelerimize yaymak düşüncesi içerisindeyim.
Zaten buraya gelirken ben e, izledim. Siz adeta yolda yürüyemez durumdasınız.
Evet.
E, sanki herkes akrabanızmış gibi. Belki otuz beş kırk kişi arabaya binene kadar sizi çevirdi.
Evet.
E, siz de sanki çok ciddi samimiyetle onları kucaklıyorsunuz. Bir kitleniz oluşmuş hali hazırda.
Evet. Ya burada e, en uzaktaki mahallemizden ilçe merkezine kadar e, birçok vatandaşımızla yani e, iletişimimiz kuvvetli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, zaten onlar bizi sevmeseler e, biz de bu cesareti görüp bu kadar e, göreve talip olmazdık. E, insanlarımızla, hemşerilerimizle iletişimimiz iyi. E, hepsi bizi seviyor. Biz onları e, seviyoruz. Zaten e, bu işe çıkarken de ben hep şunu dedim. Sadece benle değil, hep birlikte el ele vererek bu ilçeyi e, bugüne kadar alamadığı veya yarım kalan hizmetleri hep birlikte el ele vererek hepsini tamamlayacağız.
Evet.
Daha e, böyle mutlu, huzurlu e, bir ortam oluşacak diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Şimdi belediyecilik aslında zaten siyaset üstü bir oluşumdur. Ee, şahıs ve ekip işidir.
Evet.
Ee, geçmişte baktığımızda e, yine bir AK Partili belediyecilikle yönetilmiş aslında Seyitgazi.
Evet.
Seçmen sizce bu kıyaslamayı yapabiliyor mu?
Ee, ya şimdi e, teknoloji teknolojinin bu noktaya geldiği imkanlar da yani bugün e, köylerde e, yaşayan, affedersiniz hayvan e, otlatan hemşerilerimiz bile elinden telefonda yakından her şeyi takip edebiliyor. E, bu durumda da e, seçmenimizin bu kıyası en iyi şekilde yapabileceğini e, değerlendiriyorum. E, yani evet, son on yıl içerisinde iki belediyeyi de iki, e, görmüş olduk. E, bunun takdirini vatandaşlara e, bırakmamız lazım. E, bence bu son beş yıl içerisinde e, ciddi eksiklikler var. Biz de bu eksikliklere e, çok iyi biliyoruz. Yani sorunun ne olduğunu elli bir mahallenin tek tek ayrı olarak hangi mahallenin ne sorunu var. Teşhislerin hepsi e, önümüzde. E, bunların çözüm yolları nelerdir? Bunlara da hepsine çalışmış durumdayız. Projelerimizin tamamı hazır. Çok kısa bir süre içerisinde inşallah nasip olursa bu eksiklikleri tamamlayarak nasıl ki Ziraat Odası'nda böyle e, Türkiye genelinde e, örnek bir Ziraat Odası haline getirmiş, getirmişsek, e, tüm ekibimizle, e, partimizin destekleriyle Seyitgazi'yi adından çokça bahsedilen bir belediye haline getireceğiz inşallah.
Ziraat Odası sizin hizmet karneniz gibi olmuş aslında.
Evet, evet.
Değil mi? Yani orada bir rüştünüzü ispatlamışsınız. Ee, çok da şık olmuş.
Evet.
Şimdi e, Sayın Erden, ben bir edebiyatçıyım ve aslında hiciv sanatının da e, sadece kendi kanaatim değil, sosyal çevremde söyler, hakkını veririm.
Evet. Evet.
E, direkt soracağım. E, Sayın Erden, Seyitgazi'ye doğalgazı kim getirdi?
<laughs> Evet, e, bu Eskişehir'de son on beş gündür, belki de bir aydır gündemden e, düşmeyen konulardan bir tanesi.
Evet, çok konuşuluyor değil mi?
Ama siz direkt sordunuz, ben de direkt e, cevaplayayım.
Siz de direkt cevap verin.
Ben bizzat e, birebir bu konu içerisinde olarak e, cevaplayayım. E, genel seçimler öncesinde e, o dönemki Enerji Bakanımız, şu anki Eskişehir Milletvekilimiz e, Sayın Fatih Dönmez ilçemize bir ziyarette bulunmuştu.
Hı hı.
Benim de başkanlığını yapmış olduğum Muhtarlar Derneği'nde e, Sayın Bakanımızla konuşurken e, doğalgaz konusu gündeme geldi.
Hı hı. Hı hı.
Orada da e, Sayın Bakanımız e, hemen orada sıcağı sıcağına ilgili yerlerle e, görüşmelerini yaptı ve e, görüşmeler telefonu kapattığında bize de Seyitgazi'de bu kış hep birlikte doğalgazı göreceğiz e, sözünü verdi. Normalde evet iki bin yirmi altı yılında e, planlanıyordu. Bize verilen bilgi o şekildeydi. Ama Sayın e, Fatih Dönmez Bakanımız e, akabinde de e, gene bizzat yerinde keşif ve inceleme çalışmaları yapan e, e, vekilimiz Ayşen Gürcan hanımefendinin e, gayretleriyle e, iki bin yirmi altı yılından iki bin yirmi üç yılı kışına e, yetiştirildi.
Hı hı.
E, burada sizlerin vesilesiyle de her iki e, vekilimize de tüm ilçemde yaşayan vatandaşlar adına teşekkür ediyorum.
Yani aslında Seyitgazi'ye doğalgazı e, milletvekillerimiz ve önceki dönem e, Enerji Bakanımız Sayın Fatih Dönmez'in gayretleriyle geldi.
E, tabii ki yani bunu e, sokakta gezen vatandaşımıza bile sorsak e, bunun e, devletin imkanlarıyla e, olabileceğini e, herkes e, bilir.
Bilebiliyorlar, evet.
E, madem e, yani aslında e, şu anki mevcut Sayın Belediye Başkanımız Uğur Tepe'nin de e, Eskaz'ın önünde çekip e, çektirmiş olduğu fotoğraflar var.
Tabii ki.
Ama fotoğraf çektirmekle e, bu işler olmuyor.
Olmuyor bu işte. Evet.
E, bunu da e, her vatandaşımız biliyor. E, yani sadece basında yer buldu ama e, bunu vatandaşlarımız, hemşerilerimiz kimin yaptırdığını öyle biliyorlar.
Evet.
E, ben de o zaman şöyle sorarım. Madem ki e, Uğur Tepe e, Belediye Başkanımızın böyle bir e, gücü ve imkanı varsa bugün Doğançayır mahallemizde dört gözle doğalgazı bekliyor.
Evet. Evet.
Hemen e, oraya da getirmesini biz canı gönülden, aynen canı gönülden bekleriz yani.
Evet. Marifet iltifata tabidir efendim yani. Değil mi yani?
<laughs> Evet.
Marifet öyle.
Evet.
Efendim malum e, Seyitgazi Karayolu duble yol olarak genişletilecek. E, işte Marmara bölgesinden Ege'ye geçerken bile birçok vatandaşımız bu yolu kullanıyorlar.
Evet.
Biraz da böyle e, kazaların çok sık olmasıyla bu yol çok ciddi önemli. E, hele hele son birkaç yıldır.
Evet.
Seyitgazi'nin iktisadi açıdan, içtimai açıdan e, yansıması bu yolun duble yapımı nasıl olur?
Tabii aslında e, bu yolun e, gecikmesinin bir eksiklik olduğunu e, değerlendiriyorum.
Hı hı.
E, İnşallah gene e, sayın vekillerimizin e, verdiği müjdeyle ihale aşaması falan geçildi. Şu an e, istimlak e, çalışmaları yapılıyor bu yolun. E, ki görünen o ki çok kısa bir süre içerisinde de e, faaliyete e, geçecek. E, yani Seyitgazi'li hemşerilerimiz bu yoldan dolayı e, köylerden bile ilçe merkezine eşi, dostu, e, çoluğu çocuğu geldiğinde veya okul servisleri yola çıktığında böyle e, kalp küpürtüsüyle e, evde bekliyorlar.
Evet.
Çok ciddi kazalar e, meydana geliyor. İnşallah öncelikle bu kazaların önüne geçilebilmesi adına e, önemli. Ha, ilçemize ve Kırka mahallemize ikisinin de e, kenarından geçecek bu yol. E, yol medeniyet demektir.
Değil mi?
E, yol gelen bir yerde her türlü e, hizmet gelir. Ben hem ilçemize hem Kırka mahallemize ciddi kazanımları e, olacak diye e, düşünüyorum. E, ki şu an e, İzmir, Denizli, o güzel Antalya güzergahına Eskişehir'den giden e, vatandaşlarımız genelde Kütahya üzerini tercih ediyorlar.
Hı hı.
E, burada e, Seyitgazi Kırka üzerinden gittiklerinde işte geçerken bir Seyit Battal Gazi Türbesi'ni e, görecekler.
Evet.
E, bir ziyaret edelim diyecekler veya işte Kümbet'te e, Himmet Baba Türbesi'ni görecekler. Yani ilçemizin tarihi zenginlikleri çok fazla. Bu e, ciddi manada kazanım olur diye e, düşünüyorum e, ilçemize. Tabii ki bu yol çalışmasıyla birlikte e, imar planlarımızda ilçemizin e, lokasyonunda da e, güncellemeler, değişiklikler e, olacak. E, bence çok faydalı olacak diye düşünüyorum.
Bu sadece zaten Seyitgazililerin beklediği bir e, yatırım olmayacak aslında. Hakikaten bu yolu kullanan başka şehirlerde yaşayanların bile beklediği bir hizmet olacak.
Evet. Evet.
Şimdi seçim dönemlerinde en küçük seçim birimlerinde bile vaatler, projeler çok önemli.
Evet.
Bir sınıf başkanı seçilecekse bile vaatleri olur, projeleri olur.
Evet, evet.
E, ama belediye başkanlığı tabii ki çok ciddi bir e, hizmet zemini.
Evet, evet.
Belediye başkanı seçilirseniz Sayın Erden, ilk yapacağınız ve asla yapmam dediğiniz hizmet veya nedir hadise?
Evet. Evet. Ee, şöyle e, ki iki bin on dört yılından beri birçok e, seçimlere girdik. E, hepsinde e, bir takım e, vaatlerimiz oldu. E, burada yani şununla e, övüneceğim, gurur duyacağım bir şey var ki bugün vatandaşlarımıza e, bugüne kadarki seçimlerde ne demişsek hepsini e, sonuca ulaştırma e, konusunda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Bu nedenle de biz ne söylersek vatandaşlarımız Erhan Başkan diyorsa yapar e, diyor.
Hmm.
E, belediye ile ilgili neler yapılabilir? E, öncelikle Yani Seyitgazi ve elli bir mahallemizde her geçen gün eriyen bir nüfus var. Biz e, insanların, hemşerilerimizin e, burada yaşamsal e, şartlarını kolaylaştırabilecek faaliyetlere e, öncelik vereceğiz ki burada durmayı e, tercih etsinler. Bu da neyle başlanması lazım? Bir, e, Seyitgazi Merkez, Doğançayır e, mahallemiz öncelikli olmak üzere e, getirebildiğimiz bütün mahallelerimize doğalgazla e, kavuşturmayı düşünüyoruz. Çünkü yazın ilçe nüfusumuz yirmi bin rakamlara gelirken kışın bu yarı yarıya yüzde ellilere e, düşüyor. E, iki, e, ilçemizde aslında emekli olan vatandaşlarımızdan, gençlerimizden e, veya e, çalışan e, memurlarımızdan, askerlerimizden, polislerimizden çok kalmak isteyen var ilçe merkezinde. Ama bizim ciddi manada bir konut sorunumuz var. Hmm. Yani bugün e, memurlarımız bile e, kiralık konut bulma konusunda çok ciddi sıkıntılar e, çekiyorlar. Gene e, devletimizin destekleriyle e, bir TOKİ e, burada startı verildi. Biz gerek devletin imkanları, TOKİ kurumumuzu kullanarak, gerekse belediyenin kendi çalışmalarıyla burada konut sorununu çözüp e, il, yani insanlarımıza e, konut kazandırma konusunda projeler e, üreteceğiz. Demin de bahsettiğim gibi burası hayvancılıkla ve tarımla e, uğraşan e, bir ilçe. Ee, ve iki bizim ciddi manada su potansiyelimizin olduğu Çatören Barajı gibi, Kunduzlar Barajı gibi Kırka tarafında barajlarımız mevcut. Bu barajlardan gelen suyla tüm ovadaki e, köylerimizin hepsinde e, sulama faaliyeti yapılıyor. E, ama tabii çok uzun yıllar e, öncesinin bir projesi bu. E, artık e, gelen suyun büyük bir kısmı israf oluyor. E, bu nedenle e, kapalı devre sulama sistemi dediğimiz hem masrafları dörtte birlere indirecek hem de su tasarrufunu ciddi manada e, katkı sağlayacak bir proje. E, bu projeyi kapalı devre sulama sistemimizi e, faaliyete geçirmek için e, tüm gayretimizi e, mücadele e, edeceğiz. Gene aynı zamanda e, bizim Gökbahçe mahallemizde e, orada planlanan e, gene e, gündeme alınmış e, bir projemiz vardı Gökbahçe ile ilgili. Aynı bu e, eşdeğer olarak o projeyi de hayata geçirmek için hem Kırka tarafındaki e, köylerimizi hem Seyitgazi tarafındaki köylerimizi bu tarımsal sulamadan e, yararlandırabilmek için mücadele e, edeceğiz. Gene e, hayvancılıkla ilgili e, projelerle alakalı mevcut belediyemizin şu an e, Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yürütmekte olduğu bir e, Taşlık'ta hayvan çiftliğimiz var.
Yapılanın kötüsü olmaz. Doğrudur.
Evet.
Ama e, ben burada bir planlama hatası e, olduğunu düşünüyorum. Bizim Taşlık'ta küçükbaş hayvan çiftliğimiz var.
Hı.
Ama ilçede e, vatandaşlarımızın hayvanlarını pazarlayabileceği, satışın kapalı bir pazar yeri yok.
Hı.
E, bu kapalı pazar yeriyle ilgili gerekli çalışmaları e, başlatacağız. Gene e, ilçemizde bir vatandaşımızın e, büyükbaş hayvanı e, rahatsızlansa, kesilecek olsa bir kesimhane yok.
Hı.
E, gene e, ilçemizde e, bu kesilen hayvanların bir Ağustos ayında hayvanın kesildiğini düşünün. E, bunu depolayabileceği bir soğuk hava deposu yok.
Evet.
Yani hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın bu gibi öncelikle kendi yapmış oldukları hayvancılığı kolaylaştırabilecek projeler üretmemiz lazım.
Çok elzem şeyler yok aslında.
Evet, yani bunlar e, ciddi manada eksiklik. E, biz tamam yani e, küçükbaş hayvan desteğinde vuralım, e, küçük paketler içerisinde birkaç tane sebze desteğinde bulunalım.
Evet.
Yani bu mu önemli yoksa bu anlatmış olduğum faaliyetlerin yapılması mı e, önemli?
Tabii ki.
Burada öncelikleri doğru planlayıp e, doğru işleri yaparsak e, dediğim gibi hayvancılarımızı da güçlendirmiş oluruz. İlçede yani bunlar hepsi aslında zincirin halkaları gibi birbirine bağlı şeyler. Kapalı pazar yerinden konu açılmışken e, ilçemizde maalesef ilçe merkezinde e, kapalı bir düğün salonumuz yok.
Hı.
Kapalı bir e, toplantı, bugün biz elli bir muhtarla toplantı yapacak olsak bir kurumla toplantı yapacak yer sıkıntısı e, çekiyoruz. E, bu gibi e, öncelikli projelere e, biz üzerinde duracağız. Tabii e, hepsini de buradan e, açıklamayayım. Biraz da inşallah resmi adaylık e, ha, olduktan sonra, yani ben şunu e, ez cümle toparlayayım.
İnşallah. Evet.
Seyitgazi ile ilgili çok ciddi projeler, projelerimiz var. Ben bugüne kadar girdiğim her göre, seçimle geldiğim, görev yaptığım her yerde dedim ki insanlarımıza bir kere bana yetkiyi verin, ikinciye ben istemeden siz vereceksiniz ki e, o kadar iddialıyım.
O kadar iddialısınız.
Bugüne kadar görev yaptığım yerlerde de hepsinde ikinciyi bize yetkiyi verdiler.
Hı.
İnşallah e, kısa vadeli, uzun vadede e, Seyitgazi'nin çehresini değiştirecek, e, Seyitgazi dışında yaşayan Seyit Gazilerin buraya gelmek için can atacağı bir Seyitgazi hedefliyoruz.
İnşallah. Şimdi Sayın Erden, Seyitgazi aynı zamanda bir inanç turizmine de sahip.
Evet.
Ee, Battal Gazi Türbesi, Üryan Baba Hazretleri, Sücaettin Veli Hazretleri gibi dini değerlerimiz de var.
Evet.
Frigya gibi, Yazılıkaya gibi tarihi dokulara da sahibiz Seyitgazi'de.
Evet. Doğrudur.
Bu manada neler söylersiniz?
Evet, aslında e, çok ciddi manada bir tarihsel zenginliğimiz e, bunlar bizim.
Evet.
Ama biz Seyitgazi olarak bunları ne kadar değerlendirebiliyoruz derseniz şu an e, hiç değerlendiremiyoruz diye düşünebilirim.
İşte e, birlikte geldik. Şu an Seyitgazi, e, Battal Gazi e, türbesindeyiz. Girip çıkan, yani bu soğuk hava şartlarında bile e, bir, bir, bir dünya insanı dışarıda e, gördük.
Hı hı.
Ama e, bu insanların ilçeye ve buraya yani geldiler. Bu soğuk ortamda bir sıcak kahve, çay içecekleri bile e, bir e, sıkıntı var.
Evet, yok.
E, hatta yani işte Seyitgazi'nin yöresel ürünleri meşhurdur. Burada köy ekmeğinden tutun, köy peynirinden tutun, e, aklınıza gelebilecek bütün yöresel ürünleri koyabileceğimiz mekanlar. E, insanların e, burada kaldıklarında sıcak bir çay içebilecekleri, çorba içecek, bunların sayısını artırmamız lazım. Tamam, buraya ciddi bir talep insanlarımız geliyor ama ilçeye ne, ne, nasıl bir fayda sunuyor? Şu an bir fayda sunmadığını düşünüyorum.
Hı.
E, bununla ilgili projelere öncelik vererek e, bugün mesela ben e, her zaman e, övgüyle bahsediyorum. E, Sivrihisar ve Seyitgazi'yi kıyasladığımızda aslında Seyitgazi'nin tarihi zenginlikleri çok fazla ama e, orada Hamit Yüzügüllü başkanımızın, onu da burada e, saygıyla e, anmış olalım, e, yapmış olduğu birkaç ufak dokunuşla, birkaç projeyle e, bugün Sivrihisar'a ciddi manada bir festivallerle biz de e, bunları yapabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Evet, inşallah. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
E, biz teşekkür ediyoruz. E, biz
Hakikaten böyle çok samimi ve sıcacık bir sohbetti.
Evet.
Seyitgazi adına da, Eskişehir adına da niyetiniz ve gayretiniz hayırlı olsun.
Evet, e, biz bizlere bu imkanı sunduğunuz için Asalet Hanım, sizlerin nezdinde Eskişehir Haber Ötesi ailesine e, teşekkür ediyoruz. İnşallah e, hem yarın adaylığımızda hem e, başkanlığımızda da bu şekilde e, güzel programlar yapmak e, nasip olur diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Yani e, Seyitgazi ile ilgili hayallerimiz çok. Ben Seyitgazi'li hemşehrilerimize de bu konuda ciddi manada e, güveniyorum. Yeter ki e, ilgili mercilerimiz, il, e, partilerimiz, Cumhur İttifakımız e, bizlere uygun gördüğünde biz e, bu projeleri layıkıyla yapabilecek kapasiteyi, cesareti kendimizde e, görüyoruz.
Hayırlısı olsun inşallah. Efendim Haber Ötesi olarak Seyitgazi'de AK Parti Seyitgazi Belediye Başkan aday adayı Sayın Erhan Erden'le birlikteydik. Haber Ötesi'nden herkese hayırlı günler diliyoruz.